Evet arkadaşlar, adaylar köy günlükleri. <laughs> Çiçeklerini göster. Göster çiçeklerini. Bakayım anneciğim. Bakayım yavrucuğum. Bana da bakarsan görürsem seni.
Ay.
Adoş, Adoş. Adoş. Ben gidiyorum hadi. Hadi yola devam edelim hadi. Ada.
Ne?
Yola devam edelim. Hadi anneciğim. Yeterli. Gel.
Anne ben çiçek koyacağım.
Ne gördün?
Çiçek koyacağım.
Çiçek koparacaksın.
Evet. Çiçek koyacağım.
Cebine koyacak kızın çiçeklerini.
Kafana koyacağım ben de çiçek.
<laughs> Ada. Ada.
Çiçek koydum.
Koydun mu? Sakladın mı oraya? Ablam ve baban için de topla, olur mu?
Benim.
Ada. Sen inme istersen oraya, düşebilirsin. Sen bekle.
Çiçek koydum.
Tam sen bekle, elinde var zaten. Bay bay eder misin? Bir kapatıyorum. Adoş. Deniz Ada. Deniz Ada. Deniz Ada.
Ne?
Ya ne ya? <laughs> Beni rahatsız etme. Kapatıyorum hadi. Bir bay bay. Bay bay. Bay bay.
Yedi, 5, 20, evet, çiçek koydum.
Bay bay. <laughs> Şimdi de öbür cebine koymuş arkadaşlar. Ben size tercümanlık yapayım.
Mimi, bunu.
Bitti. Bay bay.